Merhaba arkadaşlar. Hemen başlayalım. Siz de merakta bırakmayalım. Şuradan devam edeceğiz şimdi. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ne yaptığımı merak ettiniz herhalde. Hemen açıklayalım arkadaşlar size. Dün akşam bildiğiniz gibi gece yarısı bir kuluçkalıkta döngüyü bozmadan arının gelişmesi için en az kaç çerçeve olması gerektiğini hesaplamıştık. 6 çerçeve yeterli çıkmıştı. Hesabımıza göre günde 1500 yumurta yaparsa. Şimdi bugün de aklıma şu geldi. Bir petekte kaç hücre var? Hiç merak ettiniz mi bunu? Bakın. Bir petekte kaç hücre var? Önce peteğimizi bir ölçelim. Arkadaşlar 41'e 21. 21'e 41 bir petek arkadaşlar bu. Bakın. Küçük noktaları görüyorsunuz herhalde. Şöyle tarıyorum. 21'e 41 bir temel petekte kaç hücre var? Hemen şöyle hesaplıyoruz şimdi. Bakın ben hepsini tek tek saydım ben bunu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 3290 arkadaşlar. 3290 hücre var çerçevemizde. Burada. 3290, 3300 desek 3600, 6600, 6580, 6580. Şuraya yazalım. Evet arkadaşlar. 21 çarpı 41. Bu sorunun da cevabını böylece bulmuş olduk. Hiç üşenmeden vaktim vardı. Oturdum tek tek saydım. 21'e 41 bir temel peteğin iki taraflı yüzünde gördüğünüz gibi 6580 hücre var. Yani sağlam bir ana arı buna full yavru koyduğunda 6580 yavrunuz olacak demektir. Bu yavrulara iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.